Nevşehir'de eğitim gören üniversite öğrencileri şehrin o eksikliğinden dert yanıyor. Üniversite öğrencileri ve gençler Nevşehir'de sosyal aktivite eksikliğinden ve ulaşım sorunlarından şikayetçi. Nevşehir yaşam kolaylıklarıyla bilinse de özellikle üniversite öğrencileri şehirde sosyal aktivite seçeneklerinin kısıtlı olmasından ve ulaşım zorluklarından yakınıyor. Dünyanın dört bir yanından gelen öğrenciler sadece eğitim hayatlarında değil sosyal yaşamlarında da zenginlik arayışı içinde. Öğrenciler Nevşehir'de akşam saatlerinde tercih edebilecekleri kafeler ve okey salonları gibi sınırlı seçeneklere sahipken gündüzleri ve özellikle hafta sonları için daha çeşitli sosyal aktivitelerin oluşmasını istiyor. Bu durum sosyal yaşamlarını olumsuz etkileyerek öğrencilerin şehirdeki memnuniyetini düşürüyor. Üniversite öğrencileri ayrıca şehir içi ulaşım zorluklarından ve dil kursları gibi eğitim desteklerinin yetersizliğinden bahsediyor. Nevşehir'e gelen yabancı öğrenciler için dil kurslarının artırılması hem akademik başarılarını destekleyecek hem de sosyal entegrasyonlarını kolaylaştıracak en önemli adımlardan bir tanesi. Gençler ve öğrenciler Nevşehir'de sosyal aktivite çeşitliliğinin artırılması için yetkililerden ve sosyal girişimcilerden destek bekliyor. Özellikle hafta sonları gerçekleştirilebilecek etkinlikler, spor aktiviteleri, sanat ve kültür atölyeleri gibi alternatifler gençlerin şehirdeki yaşam kalitesini artırabilir. Nevşehir'de yaşayan biz öğrenciler sosyal hayatımızı zenginleştirecek daha fazla aktivite istiyoruz diyen üniversite öğrencileri ve gençler sosyal aktivitelerin artırılmasının yanı sıra ulaşım imkanlarının iyileştirilmesi ve dil eğitim fırsatlarının çeşitlendirilmesi konusunda da destek bekliyor.